Gözlerini aç ve seni kuşatan bolluk ve zenginliği gör. Bunu hissedemiyorsan, bu sende bir anlam ifade etmiyorsa, o zaman derinlere inmenin zamanı gelmiştir. Belki hak etmediğine dair bir inanca sahipsin ama şunu söylemeliyim ki bu dünyadaki herkes gerçek bolluğu, zenginliği ve kişisel başarıyı hak ediyor. İnancın ne olursa olsun, ister dindar ol, ister inançsız, bu kutsal mesaj herkes içindir. Bu sözleri hayatına uygulamanın zamanı gelmiştir. Tarih boyunca peygamberler, filozoflar, mucitler ve gerçekten başarılı olan insanlar evrensel bir yasaya uyum sağlamış ve dolu dolu bir hayat deneyimlemişlerdir. Şimdi açıklayacağım kavramları hayata geçirenler bu başarıyı yakalayanlardır. Dışarıda zenginliği hissetmen için içeride zengin olmaya ihtiyacın var. Unutma, evrenin birinci yasası şöyle der. Yukarıda ne varsa aşağıya da o yansır. Ve içeride nasılsa dışarıda da öyledir. Dünya bir eğitim alanıdır ve burada dersler bize sunulurken dış dünyamız, iç dünyamızın kusursuz bir yansıması olarak şekillenir. Kendinizi fazla eleştiriyor, düşüncelerinizde sık sık kendinizi hırpalıyorsanız bu durumun bir yansıması olarak sizi aşağılayan, hatta belki de fiziksel saldırılarda bulunan insanları hayatınıza çekersiniz. Ama kendinizi güvende, sevgi dolu ve mutlu hissederseniz etrafınızı sizin mutlu hissetmenizi sağlayacak insanlar çevreleyecektir. Sizin güvende olmanızı ve koruma altında mutlu bir hayat sürmenizi sağlayacaktır. Evren sizin gerçekliğinizi yansıtmak üzere kendini yeniden düzenler. Gerçekten içeride nasılsa dışarıda da öyledir. Her şey düşüncelerinizi beslemenizle başlar ve daha sonra düşünceleriniz dışarıdaki hayatınızda bolluğa dönüşür. Bunu sizler de gözlemleyeceksiniz. Bu düşünceyi içinizde taşıdığınızda dış dünyanızda somutlaşacak. Kutsal kitaplarda hayatınıza bolluk çekmeyle ilgili birçok ipucu içeren mesajlar vardır. Tarih boyunca insanlar bu mesajların anlamını bulmakta zorluk çekmiş ve kafa karışıklığı yaşamıştır. Bu mesajlardan bir tanesine örnek verelim. Hazreti İsa diyor ki, göklerin egemenliğinin sırlarını bilme ayrıcalığı yalnızca size verildi, onlara değil. Çünkü kimde varsa ona daha çok verilecek, bolluğa kavuşturulacak ama kimde yoksa elindeki alınacak. Gördükleri halde görmeyecekler ve duydukları halde duyamayacaklar. Burada Hazreti İsa'nın sözlerini derin derin düşünen birisi zenginlikten bahsettiğini ve zengin olanların daha zengin, fakir olanların ise daha fakir olacaklarını ima ettiğini söyleyebilir. Ama bu kadar basit değil, bu şekilde aldanmayın. Burada daha derin anlamlar gizli ve gerçekten bu sözleri anladığınızda gözlerinizin önünde yeni bir dünya açılacak.
Bu asırlardır insanların ya anlamadığı ya da yanlış anlamlandırdığı bir söz olmuştur. Ama burada asıl gizemli mesaj şükrandır. Şimdi mesajı tekrar okursanız zihninizde net bir şekilde parlayacaktır. Şükredenler daha fazlasını alacak ve bolluğa doğru ilerleyecek ve diğer taraftan şükretmeyenler ise ellerindekinden de olacak. Ellerindekiler kaybolup gidecek. Bu gizli sırrın ortaya çıkmasıyla birlikte bir zamanlar çok karmaşık görünen bu sözler suyun akıcı bir şekilde akması gibi berrak bir hal alır. Eğer hayatınıza zenginliği ve bolluğu çekmek istiyorsanız hadi hep birlikte şükranımızı dile getirelim ve şu güzel olumlamayı yapalım. Şu anda çeşitli kaynaklardan sürekli olarak bol miktarda para bana akıyor ve ben bunun için son derece mutlu ve minnettarım. Bu olumlama Louise Hay ile hayatımıza girmiş ve Bob Proctor tarafından da hayatına milyonları çekmesi için kullanılmıştır. Bu sözler yazıldığından bu yana iki bin yıl geçmiş olsa da sözlerin hayatımızı değiştirdiği gerçeği değişmemiştir. Eğer sahip olduğunuz şeylere şükretmeyi ihmal ederseniz daha fazlasını elde edemezsiniz ve şu anda sahip olduğunuz şeyler de elinizden kayıp gidebilir. Bu güçlü olumlama bolluk ve şükran yoluyla bir anahtar görevi görür. Hem bilimi hem de evreni yöneten temel bir yasa var. Şükran ise evrenimizdeki enerjiyi düzenleyen çekim yasasıdır. En küçük atomdan gezegenlerin büyük hareketlerine kadar benzer olanlar birbirini çeker. Aynı şekilde tüm canlı hücreler birbirleriyle bağlantılıdır. Tıpkı tüm maddi nesnelerin ortak bir maddeyi paylaştığı gibi. Bu yasa düşünceleriniz ve duygularınız aracılığıyla çalışır. Çünkü duygu ve düşünceleriniz enerji taşır ve sonuç olarak düşündüklerinizi ve hissettiklerinizi kendinize çekersiniz. Eğer sürekli olarak sorunlara takılı kalırsanız o sorunların daha fazlasını hayatınıza çekeceksiniz. Eğer şükran duyulacak şeylere odaklanıp içtenlikle minnettarlık hissederseniz çekim yasası bu şeylerden daha fazlasını hayatınıza çekeceğinizi belirtir. Muhtemelen ne ekersen onu biçersin, ne yaparsan karşılığını bulursun, verdiğin şeyi alırsın gibi özlü sözleri duymuşsunuzdur. Bu evrendeki temel hareket yasalarını kapsar ve bunlardan biri her eylemin eşit büyüklükte ancak ters yönde bir tepkisi olduğunu açıklar. Şükran kavramını Newton'un yasasına uyguladığınızda her şükran eyleminin karşılığında bir alım tepkisi olduğu anlamına gelir. Aldığınız şey gösterdiğiniz şükranın orantısına göre olacaktır. Tarih boyunca şükran duygularını benimseyen ve olağanüstü başarılar elde eden ünlü kişilerin sayısı çoktur. Mesela Albert Einstein'ın bilimsel devrim niteliğindeki keşifleri evreni anlama şeklimizi değiştirmiştir. Kendisi olağanüstü başarıları hakkında soru sorulduğunda bunları alçak gönüllü ve şükran dolu olmasına borçlu olduğunu söyler.
Tarih boyunca Gandhi, Martin Luther King, Leonardo da Vinci, Platon, Shakespeare, Newton ve adını daha sayamayacağımız birçok değerli şahsiyet, minnettarlığın önemini fark etmiş ve hayatlarında şükran duygularına yer vermişlerdir. Şükran sadece dini bir kavramla sınırlı değildir. Bu olgu, başarılı insanlar tarafından kullanılan ve neyin başarılabileceğini gösteren güçlü bir alışkanlıktır. Size istediklerinizi ve hatta daha fazlasını elde etme olanağı sunar. Şükran, biri size bir iyilik yaptığında ya da nazik bir jestte bulunduğunda söyleyebileceğiniz bir kelime değildir. Şükran duygularıyla yaşamak, hayatına girmiş ve girecek olan her şey için minnettar olmak demektir. Bu düşünce yapısını benimsediğinizde, bolluk hayatınızın her alanında mevcut koşullara bakmaksızın kendiliğinden ortaya çıkar. Şükranın sihirli gücü hayatınızı değerli bir hazineye dönüştürür. Şükranı uygularken hayatınızın belirli yönlerinde neden sorun olduğunu ya da eksik kaldığını anlamaya başlarsınız. Şükranı günlük yaşantınızın ayrılmaz bir parçası haline getirdiğinizde her sabah heyecanla uyanacak ve hayata karşı derin bir sevgi duyacaksınız. Hayatınızdaki her şey size daha kolay gelmeye başlayacak. Adeta hafiflemiş ve havada süzülen varlıklar gibi hissedeceksiniz. Hayatta zorluklar ortaya çıktığında onların üstesinden gelmek ve kıymetli dersler çıkartmak için gerekli bilgelikle donanacaksınız. Şükran duygusunu en küçük parçalar halinde bile denemeye başlarsanız hayatınız yavaş yavaş değişecektir. Ancak her gün içtenlikle şükranı uyguladığınızda hayatınızda olağanüstü ve hayal edilemez bir dönüşüm geçirecektir. Hayatta en önemli gerçeklerden biri algıladığımız sınırlamaların genellikle kendi kendimize uyguladığımız sınırlamalar olduğudur. Bu gerçeği fark etmek güçlü bir aydınlanmadır. Bu durum kendi hayatınızdaki kısıtlamalardan kurtulmakla ilgilidir. Kendi kendinize dayattığınız imkansızlıkların duvarlarını yıkmalısınız. Sizi geri tutan engelleri düşündüğünüzde, başladığınız ve analiz ettiğinizde bunun daha iyi olduğunu anlayacaksınız. Çoğu zaman bunlar kendi iç dünyanızdır ve Yaradan'ın size hediyesi olarak yaşam için hissetmediğiniz şükran eksikliğidir. Hayatınızdaki her şeye minnettar olun. Bunu yaparak daha büyük bolluk ve mutluluk çekeceğinize inancınız tam olsun. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.